Ben onu öldürelim diyorum.
Ne?
Onu öldürelim diyorum. Ondan ancak bu şekilde kurtulabiliriz.
Dilini kontrol et, aklından bile geçirme.
Hayır, Simeon haklı.
Onu öldürmek mi? Asla. Bir ders vermek için onu bir kuyuya atabiliriz. Ama onu asla öldüremeyiz, asla.
Neden olmasın? Bu olağan bir şey. Tek başına yolculuk yaptı. Haydutlar ya da dağ aslanları.
Dinleyin. Babamızı kuzu konusunda bile aldatamadık. Buna nasıl inanır ki?
Biz de bu sefer daha inandırıcı olmasını sağlarız.
Evet.
Bir daha yalan söyleyebileceğimize inanmaz. Özellikle de Yusuf konusunda.
Abilerim.
Bu ondan kurtulmak için tek şansımız.
Haklısın.
Babamız ölünce kabilenin reisi olacak.
Evet, evet.
Hemen yapalım şunu.
Çıldırdınız mı siz? Kardeşinizi öldüremezsiniz. Bunu yaparsak başımıza gelecek laneti düşündünüz mü? Kesin şunu. Çok geç olmadan kesin artık.
Neyi abi?
Boş verin onu. Damatlıkla çalışmaya gelen çocukla konuşmayın.
Yoksa bizlere hikaye anlatmaya mı geldin?
Babam sizleri kontrol etmemi istiyor. Beni buna layık görüyor. Anlatın bakalım.
Ne istediği umurumda değil. Beni ispiyon edersen bu yaptığın son şey olacak, anlıyor musun?
Simeon!
Babamın söylediğini yapacağım.
Seni geberteceğim.
Simeon kes şunu.
Babamın söylediklerini yapacağım. Ve bu boş konuşmaların hiçbirini...
Seni geberteceğim! Gel buraya!
Hayır! Hayır!
Bırakın beni!
Hayır dedim.
Tutun!
Durun! Yapmayın!
Bu tarafa!
Onu bırakın!
Bu tarafa!
Yapmayın!
Durun!
Yapmayın abilerim!
Konuşma!
Yapmayın abiler!
Atın! Bırakın onu! Atın!
Geberteceğiz seni!
<laughs>
Orada iyice gel.
Aklın başına gelsin. He?
Bu yaptığını unutmayacağım kardeşim. Sana ihtiyacımız olduğunda bize yardımcı olmadın. Bunu unutmayacağım, anlıyor musun?
Evet olmadı. Belki de senin kadar cesur ve güçlü biri değilimdir.
Asla bulamayacak.
Kardeşim.
Gebereceksin orada.
Gitmesine izin mi verdin? Ya babana anlatırsa?
Hiçbir şey yapmayacak. Ruben bunu yapamaz. Çünkü bunda onun da menfaati var.